Evet, İstisnalar Podcast serisinin çok beklenen ilk iki haneli bölümü 10. bölümüyle karşınızdayız. Ben İlker, Berk ve Anıl bugün tekrar karşınıza çıktık. Çok heyecanlıyız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün değişik bir format deniyoruz aslında. Bugün biraz size biliyorsunuz sorular sorduk Instagram hesabımızdan ve oradan çok güzel sorular geldi bize cevaplamamız için. Bugün de dedik ki bir potpourri yapalım, sorularla yolculuğumuza çıkalım. Soruların bizi götürdüğü yere doğru sınırsız bir İstisnalar Podcast serisi yapalım dedik.
Format çok farklı. İlk defa giyiniyiz bir kere.
<laughs> Evet, bu da bizim için önemli bir şeydi. Özellikle Berk çok rahatsız oldu. Şu an sağını solunu da çekiştiriyor, değil mi?
<laughs> Abi ben bu eteği giymek istemiyordum ama ya.
Ben ısrarla niye pantolon giymediğini de merak ediyorum bir taraftan.
Dedim mavisini alalım diye sana.
Mavi açıyor çünkü bu arada. Çok değişik bir arkadaşımız. Peki arkadaşlar, çok güzel bir soruyla başlıyoruz. Güzel arkadaşlarımız da bizi düşünmüş, harika şeyler yaratmışlar. Her zamanki gibi ilginç fantezileri olan bir dinleyici kitlemiz var değil mi?
Ve reji ekibi.
Diyebiliriz. <laughs> Gerçekten. Evet. Peki. Şimdi bir kız arkadaşınız var. Uzun zamandır da bu kızla berabersiniz. İşte karşılıklı evlere gidip geliniyor, sohbet ediliyor vesaire, sinema falan filan, şudur budur vesaire.
Çok güzel ya.
Fakat kızdan ayrılmaya karar veriyorsunuz. Artık yürümüyor bir şeyler yani. Sohbetleriniz kesilmiş, aynı şeylerden hoşlanmıyorsunuz. Ya belli ediyor böyle bağıra bağıra. Ve bir akşam karar veriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben artık bu konuşmayı yapmalıyım. Ve çok, değil mi?
Of çok zor ya.
Çok zor ve çıkıyorsun. Kızın evine gidiyorsun. Kıza da demişsin ki geleceğim. O da seni bekliyorum demiş. Gidiyorsun. Kapıyı çalıyorsun. Üzgün böyle suratın düşmüş falan. Nasıl yapacağını falan düşünüyorsun. Kapı bir açılıyor. Parti balonlar süslü. Of, arkada bir 30 metre pankart asılmış ve diyor ki Berk bana taşınır mısın?
<laughs> 30 metre.
<laughs> Yine bombayı Berk'e patlattık.
Hayda.
Taşınma teklifine
<laughs>
Yalnız gerçekten arkada bir pankart varsa ayrılır ve dönerim.
Pankart var. Beyaz üzerine kırmızı. Şimdi böyle olmaz. Politik doğruları falan vermiş.
Tabii tabii yani.
Şimdi girdin eve, o karşıda gerçek 6 metre salondaki o cam vitrin üzerine tutuşturulmuş pankart var.
Tabii tabii şimdi.
Bana taşınır mısın yazıyor.
Oha ya, inanılmaz bir ters köşe.
Kız için büyük hareket ve evet. Arkadaşlarınız da var bu arada. Onları da çağırmış en yakın
of kalabalık
Oo.
arkadaşlar. Kalabalık böyle 8-10 kişilik bir grup var.
ya.
Ortada yiyecek içecek her şey var ya. Bayağı parti ya.
Arkadaşlarım bu grubu garipsemiyorlar pankartı falan.
Garipsemiyorlar çünkü evlilik öncesi son adımla girdiğinizi kutluyorlar belki de.
Abi
Ne yapacaksın?
Yani kızın arkadaşları da var.
oo.
Senin arkadaşların onlarla tanışmak için de gelmişler.
<laughs> Değil mi?
Hayda.
Anıl da burada kendine pay çıkardı.
Ekmek çıkarmadım.
Anıl kendine.
Taşın, taşın.
Hatta ben ayrılmaya Anıl'la gitmişim.
Bu Bu üzücü ortamdan <laughs> bir şekilde yararlanmaya çalışman hoş değil ama fırsatçılığını da bir taraftan seviyorum.
Çerez yiyorum falan.
Şimdi ben düşününce o anki şok anını şu anda yaşadım bu arada. Kapı bir açılıyor, arkada birileri kopuyor falan böyle.
<laughs> Berk'in hayatı sürekli böyle değil mi? Pankartlar açılıyor devamlı.
<laughs> Pankartlar açılıyor, sürpriz diye bağırıyor birileri falan.
Evet. <laughs> Ne yapacaksın?
Pankartı gördüm. Ayrılmam abi ilk etapta.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuk gerçekten duruşlu bir çocuk. <laughs>
<laughs> Bir dakika, sen ayrılır mısın abi?
Ya bu
Bir saniye, şu anda ben sordum, devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi hemen bana konuyu...
soru bana sorulmadığı için rahatım ben.
<laughs> Anıl sana soruyu nasıl soracağımızı bilemedim şu anda. <laughs> Anıl hayatta kimsenin olmadığının farkında mısın yazıyormuş arka tarafında.
Tabii tabii.
Pankartın arkasına yazmışlar.
<laughs>
Evet farkındayım diyor.
<laughs> Para gitmesin diye oraya yazmışlar. <laughs> Çok da şey yapmayalım diye.
Ben ayrılmam ve hemen Anıl'ı ararım. Derim ki ben evden taşınıyorum.
Baya taşındın da yani.
Bayağı taşındım ya.
İşte Türkiye'deki evliliklerin %80'ine hoş geldiniz.
Bir sürü <laughs>
Pankartla biten evlilikler.
<laughs> Pankartla başlayan evlilikler bence.
pankartla başlayan pankartla bitebilir.
Pankart evliliği uzatan bir şeymiş bu arada. Ya bir çocuk iki pankart <laughs> diyorlar, öyle bir şey diyor.
Ara ara pankart gerekiyor ya. Heyecan katar bence de.
Ne mesela bir evin olsa ve evlisin, karın eve geliyor.
Hı hı.
İlk pankartın ne olur?
Hoş geldin karıcığım gibi bir şey olmaz.
İnanılmaz inandırıcı bir şey oldu, evet.
Yok, ben bayağı şey Nazım Hikmet Ran'ın şeyini, şiirini yazabilirim <laughs> oraya yani. Hoş geldin kadınım.
Nasıl bir pankart hayal ettin abi sen?
Ayağına bastın.
1 Mayıs pankartları gibi AKM'nin üstündeki böyle uzun uzun kimse okumuyor.
<laughs> 1 Mayıs pankart. <laughs>
Ya ben orada senin ne hissedeceğini merak ettim açıkçası.
Slogan ata ata.
Yani o pankart anında yani vereceğin kararı bizimle paylaşma da o anda nasıl bir psikolojiye girersin?
Hı hı. Şok olurum. Ne yapacağımı bilemem. Dehşete kapılırım. Gerçekten elim ayağım birbirine girer.
Bir yerden mi okuyorsun şu anda ya?
<laughs>
Prompter'ı kapatalım arkadaşlar. Şok olurum, dehşete kapılırım.
Yani evet, kapılırım. Ne yapacağımı da bilemem ayrıca. <laughs> Yani bu arada içeri girdin, montunu çıkardın abi, astın. İşte insanlar hala kopmaya devam ediyor.
Sen bir taraftan düşünüyorsun.
Nasıl, ne yapacağım, ne edeceğim falan diye düşünüyorsun. Ben herhalde ortama ayak sağlarım ya bir süre.
Ya mecbur uyumlanacaksın oraya. Ben iguana gibi valla bir anda renk değiştiririm.
Tabii tabii.
Tabii aşkım diye devam ederim yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aa tabii aşkım der misin?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten. Tabii.
Ya
<laughs> Buna mı takıldı? Ya kadının evine taşındın.
Aşkım demesini.
Anıl tabii aşkım dedi diye mi takıldın?
<laughs>
bence konu ilk başta ayrılamaman.
Hı hı.
Ayrılamamanın o içinde bıraktığı sıkıntı var.
Evet.
Taşınma kararı sonra yani orada evet mevet de desem bir şekilde uydurursun. Bir sonraki ayrılma şeyi ne zaman olacak konusu.
Bence de. Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela burada şimdi net olarak bir problem var değil mi? İlişkinin bir tarafı bittiğini anlamıyor ilişkinin aslında.
Evet.
İlişki bitmiş mi diyorsun abi sen?
Ben şunu soruyorum. Bir ilişkinin bittiğini nasıl anlarsınız?
İlişkinin bitmesi için iki tarafın bir konfirmasyon vermesi gerekmiyor bence.
Oo.
İlişki kendi kendine bitebiliyor. Ve bittiğini birbirlerine itiraf edemeyen bir sürü insan ilişkilerine ölü bir şekilde devam ediyorlar.
Bir ilişkinin bittiğini manipüle edilmesinden de anlayabilirsin. Bence bu hareket manipülatif bir hareket.
Hmm.
Bence karşındaki kadın da ilişkinin bittiğini anlıyor.
Ve now you are talking. Söyle.
Bir
Güzel.
Evet.
grup karşısında seni baskı altına alarak taşınmaya zorluyor.
E sen de kabul ettin, taşındın, evlendin kızla az önce.
İşte manipüle edildim ben. Kurtarın beni buradan.
Günümüzde birçok insan bu şekilde kapaklanıyor.
Evet, kapaklanmak.
Vallahi ben bütün insanlara çağrıdır bu.
Mükemmel deyim.
Uyanık olun. <laughs> Yani
Hmm.
Ya bir de şöyle bir şey var. İlişki bitmesin diye de gazı arttırıyor olabilir. Anladın mı?
Ha,
Bir ilerlemedir. Ayrı eve çıkalım. Ulan bitiyor mu bitmiyor mu derken bak teklif
ya
evlenelim.
bekliyorum.
bir şey söyleyeceğim. Ben şunu anlamıyorum ya. Gerçekten mesela karşılıklı bir ilişkidesin. Bir kız seninle ya da sen bir kızla, fark etmiyor bu. Cinsiyetin ne oldu. İlişkidesin. Abi hiç mi anlamazsın ya? Yani artık aynı sohbeti yapamıyorsun falan. Bitmiş yani. Bunu ısrarla görmezden gelmenin sebebi ne olabilir?
Abi birkaç sebebi olabilir. Bir tanesi farkındalık düşüklüğü olabilir. Hakikaten iyi
Zaten o kızla bugüne kadar birlikteysen sende de bir farkındalık düşüklüğü vardır.
yani durumu iyi analiz edemiyor olabilirsin de bazen de şöyle oluyor. Hayatında başka şeyler kötü gidiyor. Bir de orası bozulmasın istiyorsun.
Hmm. Sen kendi açından konuşuyorsun bunu değil mi?
İşte günümüzün yine geldik bir insanın bencilliğine bağlandık.
Evet.
Abi yani bencil olduğum için
Yani hayatındaki diğer şeyler kötü gidiyor diye burada zaten hali hazırda kötü ve bitmiş olan bir ilişkiyi devam ettirmek.
ya onun da hayatının içine ederek bir şekilde <laughs> hayata tutunmaya çalışma. Baktın evlendin hala mı kötü gidiyor? Bir tane de çocuk patlatırsın
Bir de çocuk.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
ortaya. Çocuğun da hayatı mahvolur.
<laughs> Muhteşem. Ve Türkiye'nin %93'ü şu anda bizi dinliyor. Mailler yağmaya başladı.
Ayrılıklar şu an E-Devlet'e düşüyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir ayrılık ve bittiğini anladın. Bir şey oldu ya da anlamadın. Fakat bir ayrılık konuşması yapman lazım. O ayrılık konuşması nerede yapılır?
Oo, evin salonunda yaparım ben abi.
Evet. Yine şaşırmadık.
Karşı evet ama kendi evimin salonunda değil. Onun evin salonunda yaparım ki ceketimi alıp çıkayım.
He, kaçabileceğim bir yer olması
İşte yine
Kaçabileceksin abi.
lazım.
şeytani. Az önce pankartla kapaklanan Berk, değil mi?
Ama şimdi şunu düşün.
Yine şeytani.
Sen kendi evinde yapmışsın ayrılık konuşmasını. Çıkacak, atlayacak minibüse
Şimdi git diyorsun.
Gitsin gitsin.
Zincirlikuyu'ya gidecek. <laughs> Oradan metrobüsle dönecek.
Gitsin diye bekliyorsun, gitmiyor. Karnı acıkmış, yemek söylüyor falan. <laughs> Düşünsene. Yemek geç geliyor, soğuk geliyor. Birlikte şeyi fırçalıyorsunuz.
Aynen.
Kartı ödemeye çalışıyor.
Düşük puan veriyorsun falan filan.
Ya yine birlikte yapılan bir şeyler var.
Evet.
Sen kaçmaya çalıştıkça devam ediyor falan. Üstüne dökülüyor. Abi şunu yıkayayım falan. Allah!
Ya bu arada çoğu kişi tek seferde ayrılamıyor. Yani ayrılalım konuşması yapıyorsun.
Evet.
Sonra fiziksel yakınlaşma bilmem ne. Biraz daha uzuyor ediyor yani o konu.
Fiziksel yakınlaşma ayrılmayla alakalı bir şey midir?
Ayrılma
Son bir kere daha çirkin olalım.
Fiziksel yakınlaşmalar da sevdaya dahildir.
<laughs>
Ayrılık tahrik eder mi? Hadi bakalım.
Oo. Eder mi ya?
Edebilir abi, her türlü tehlike mehlike, böyle bir gerginlik. Bir anladım, sıkıcı hayatını eğlendirecek bir şey. Bir kostümlü bir role play gibi düşün.
Gerçekten. <laughs> Çıkıp topumu oynarım diyorsun.
Aynen abi.
Evet. Gerçekten ilişki her zamanki gibi duygusal ve manevi bakış açın beni benden aldı. Peki. Kızla çıkıyorsun. Birliktesiniz. Harika. Yine zaman geçiyorsunuz falan. Müthiş bir sohbet var. Yazışıyorsunuz. Abi acayip böyle aşk kuşu olmuşsun. Düşünsene böyle yazıyorsun işte ben seni özledim.
Günaydınlar, iyi gecelerler.
Her şey böyle falan filan. Sonra bir yerde kız öyle bir imla hatası yapıyor ki böyle. Diyorsun ki herhalde yanlışlıkla yapmıştır falan. <laughs> Yazışırken mesela
Yazışırken değil mi?
Herkes.
herkese herkese yazıyor mesela.
Oo.
Herkese şapur şupur bize yarabbi şükür yazıyormuş.
Herkese. Böyle boşluk da koymuş araya.
Herkese. Herkese böyle şey gibi, İranlı futbolcu gibi oldu.
Herkese.
Aynen böyle bir Orta Doğu dil.
Herkese. Herkese dışarı. <laughs> Düşünsene böyle bir şey yazıyor herkese. Zaten mesela DDA'ları ayırmıyordu ama sen işte aşkın şeyinden şundan bundan görmüyordun ama baktın ilerliyor konu.
Aha.
Ne yapacaksın abi?
Abi beni bu D'daki yanlış ayırmalar. Ya ayırmama kötü. Yanlış ayırma çok berbat bir şey.
Abi yanlış ayırma daha da kötü ya.
Beni çok turn off ediyor ama o dediğini ben mesela yakın zamanda yaptım.
Görmez.
Görmezden gelerek bir sohbeti sürdürmeye çalıştım.
Bir yere vardı mı?
Varmadı herkese.
Keşke karakterli ve duruşlu bir tavır sergileyip o herkese yazdığı anda bitirseydin.
Bir şekilde justify ediyorsun abi, bu kız da böyle olsun diyorsun. Yani mükemmel kız diye bir şey yok yani.
Şey düşünsene böyle kız çok ünlü.
Hmm.
Kıç dedim herhalde sohbetle <laughs> alakalı başka bir yere gitmemiz gerekiyor.
Ünlü bir kıç düşün şu an.
<laughs> Ünlü bir kış düşünün. Öyle ünlü bir kış düşünün ama <laughs> evet onu Yıldız Tilbe Tarkan'a vermişti diye biliyorum.
Kıç Güneşi diye bir şarkı vardı bu arada, hatırlıyor musunuz?
<laughs> Bunu sen söylersin diye vermiş.
Güneş gibi bir kıçın var Tarkancım.
<laughs> Mesela kız şey abi çok ünlü ve şey hayranları var, şusu busu falan, birlikte olmaya başlıyorsunuz. Sohbet muhabbet falan devam ediyor. Kız böyle şey yapıyor. Ya bugün kaç kağıt kazandık falan. <laughs>
Sarı tutku mu abi kız?
Bilmiyorum ama <laughs> düşünsene bunu. Mesela böyle çok en duygusal anlarında böyle bir şey yaptığını düşünsene kızı.
Oo, bayağı sarı tutkuyla birliktesin aslında ya.
Ne kadar süre sonra oluyor bu?
Sarı tutku deyip geçme onlar.
Tabii canım şimdi yani.
<laughs> Tamam, başka.
Ne kadar süre sonra oluyor bu? Yani mesela o
Ya başı işte ikinci haftası falan gibi düşün daha.
ha yakın zamanda yine.
Tabii yakın
Hmm.
Ama biraz tutulmuşum da yani.
zamanda daha böyle tam duyguları oturtmaya çalışıyorsun. Kızı tanımaya çalışıyorsun. Kızın edebi bilgilerini <laughs> şey Türkçe dil bilgisi şeylerini daha yeni anlamaya başladığın dönemde.
Hiç o kelime hiç geçmemiş o kelime değil mi?
Kaç kağıt kazandık falan. <laughs> Evet böyle bir şey yapıyor. Ne yapacaksın?
Halbuki çok güzel Türkçeyle konuşuyor ama kağıt diyor. Onu da düzeltemiyor hiçbir şekilde.
Kağıt. Kağıt. Öbür mü?
Kız iki kez ameliyat olmuş, tedavi görmüş.
<laughs>
Kağıt. Raporlu yani kız. Ne yapabilirsin ki? Cezai ehliyeti yok yani.
Ya da şey böyle kız çok para kazanıyor. Acayip.
Birliktesin, tamam mı? Böyle şey, Allah diyorsun acayip zengin bir adamla takılıyorum falan, arabalar falan filan. İlişkiniz de ilerliyor 3-4 ay falan. Ve şey sonra diyorsun ki ya sen ne iş yapıyorsun falan. Kızın şeyi varmış. OnlyFans'ta hesabı varmış. Oradan kazanıyor.
Oo, 20 dolar cepte abi, tertemiz.
Aa. 20?
20 dolar değil mi bunun piyasası bilmiyorum ama.
He, sana en azından üyelik gerektirmiyor gibi mi düşündün?
<laughs> Evet ya.
<laughs> Tasarruf kafası ya.
<laughs> İnanılmaz. Gerçekten yine hayata değil mi? Aşk dolu baktı. Ben.
Ya şimdi bir sürü seni yedirmiş, içirmiş, gezdirmiş.
Hmm.
Onları haram parayla mı yaptın sen? <laughs> Boğazdan haram mı geçti? Hayır aşkım helal. Ben işte emeğimle kazandım.
Evet, devam et konuşmaya abi.
Ya aşkım.
Devam. <laughs> Kaç kağıt kazandın aşkım? <laughs> Berk diyormuş bu sefer.
Ya yolda tanınma falan ihtimali kötü ya.
Kız Berk'i bırakıyor.
Onun dışında kazançtır yani bu.
Oo, çok kötü harbiden ya.
Düşünsene yan yana gidiyorsun, işte restorandasın falan. İşte İpek Hanım bugün de çok iyiydi falan diyor. <laughs> Yandan biri geliyor.
Oo. Peki şey olsa
İpek Şılız. Hoş geldiniz falan diyor böyle. O hesap ismiymiş.
<laughs> OnlyFans ismi.
Sen de bilmiyorsun.
<laughs> Ne diyor bu falan diyorsun değil mi?
Böyle.
Böyle yabancı zannediyorsun.
Aynen aynen. Dövmesinden tanımış herif böyle tak diye.
Oo. İpek'in suratı gözükmese,
Dövmesinden tanıdığına göre çıplak gittiğimiz bir yer diye düşünüyorum. <laughs>
Dövmesine.
İpek'in suratı gözükmese ve kimse İpek'i tanımasa rahatsız eder miydi sizi? Sadece toplumsal baskı mı
Hmm.
Beni rahatsız ederdi ya.
rahatsız etti yani? Yani.
Toplumsal baskı değil, içsel baskı.
Beni daha az rahatsız ederdi.
Hadi ya.
Sen az önce zaten çok duruşta olduğunu göstermiştin. Bu da beni şaşırtmadı.
Yani böyle unique identifier azsa, o olduğu daha az
Aha.
Ya sen bir günah işlediğinde, yüzün gözükmediğinde daha mı iyi hissediyorsun?
anlaşılacaksa
Mesela çıktın plazanın 3. katındasın, buradasın. Eline domates aldın, aşağıdan birileri geçiyor. Böyle attın, <laughs> birinin kafaya düştü, içeri girdin.
kimse görmeden.
Kimse de görmedi. Öyle de bir plazayız, kamera falan da yok.
Unique identifier yoksa eğer.
<laughs> Biri geldi böyle.
Ya şimdi bu ahlak tanımıyla da alakalı bir şey. Bence domates fırlatmak ahlaksızca bir davranış değil.
Niye? 3. kata geldi işte, yandaki direktörün <laughs> kafasında domates var.
Niye ya?
İçeri girdi, kim attı diye.
Yok kötü bir şey de ahlaksızca değil.
Ahlaksızca değil mi ya bu? Bayağı ahlaksızca bir şey abi.
Oğlum,
Senin kafana domates atsalar sen ne hissedersin?
Ya illegal
senin anana bacına domates <laughs> salan iyi hisseder misin sen?
ya illegal ama etik. <laughs> Bunlar çok karmaşık konular.
Güzel.
Yasa dışı ama
Peki, evet.
caiz.
Ben çok duruşlu bir sohbet gördüm. Arkası dolu, temelleri olan, varsayımları oldukça kuvvetli bir sohbet gördüm.
Olur.
Ben teşekkür ederim sana. Ben çok aydınlandım şu an.
Hoşça kalın. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Bir sabah uyandın. Cengiz Kurtoğlu'sun.
Oo.
Aa, kapanmaz yarayım şu an.
<laughs> Cengiz Kurtoğlu'sun ve şeysin abi. Onun şokundasın yani, girmişsin. Ve sen normalde acayip klasik müzik falan seviyorsun. Yani Moonlight Sonata falan seviyorsun. Beethoven, Mozart dinliyorsun.
İşte Çaykovski dinliyorsun. Fındık kıran falan derken bir anda Cengiz Kurtoğlu resmini öptüm de yattım diye şey söylemen lazım ve uyandığın yerde kulis, 10 dakika sonra da konserim var.
Çocuğun da Aydın Kurtoğlu pop şarkısıyla geliyor kulise böyle. Babacım çıkıyor musun?
Öyle biri mi var hakikaten?
<laughs>
Ben bilmiyorum.
Ya o an çocuğumu düşünmem herhalde. O an düşünmem gereken başka bir şey var. Cengiz Kurtoğlu'sun oğlum.
Yani
Uyandın, elinde mikrofon var ve acı çekiyorsun.
Bu arada
mükemmel bir şey değil mi bu ya?
ya süperstarsın.
Evet abi, Cengiz Kurtoğlu'sun. Bir markasın.
Kapanmaz yarayım.
Türkiye'nin Dua Lipa'sısın yani.
<laughs> Evet.
Pardon, o Zeynep Bastık değil mi?
<laughs> Peki ne yaparsın abi? Cengiz Kurtoğlu'sun.
Abi bir şarkı patlatırım önce, bir rakı söylerim kendime.
Hı.
Sesinde Cengiz Kurtoğlu'ymuş.
Hem söylüyorum hem Cengiz Kurtoğlu dinliyorum. İki hobi bir arada.
Ya.
Yanında bir kalkıyorsun, yanında Hakan Altun.
<laughs> Abi olmaz.
<laughs> Abi biz hem beni öldürdün hem de <laughs> bendeki seni.
<laughs>
Böyle olsun istemezdim.
Gerçekten değişik. Peki.
Bayağı bir dava açılacak herhalde bu bölümden sonra.
<laughs> Bu bölümden sonra ilginç davaları programı. Evet, istisnalar. Avukatı konuk ederiz belki. Bir şeyler olabilir.
<laughs> Görüş alırız.
Peki. Elon Musk, böyle sabah ofise geliyorsunuz.
Hı hı.
Açıyorsun mailbox'ını. Tak mail Elon Musk. Ulan diyorsun bir dakika, phishing mi var? Beni şey yapıyorlar mı falan. Sonra diyor ki işte ben arkadaşlar merhaba. <laughs> Arkadaşlar merhaba dediğine göre ikinizi atmış.
Türkçe mi?
<laughs> İkinizi.
Mail.
Türkçe.
Türkçe. <laughs>
Türkçe atmış abi.
Native hem de böyle.
Türkçe. Türkçe anlatacağım ben. İngilizce çeviririz bunu.
Alt yazıyla.
Podcast otomatik aynen.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Alt yazıyla.
Diyor ki <laughs> altyazıya çeviriyoruz. Okuyabilen. Diyor ki ben işte sizi araştırdım, buldum. Siz uygun genlere sahipsiniz benim geçmişe göndermem için.
Biliyordum ya.
Ben işte zaman makinesini buldum ve sizinle beraber 6 kişilik bir grubu 1850 yılına göndereceğim.
Abi dün ne içmişim ben ya. <laughs> Yani.
<laughs>
Ne kullandım ben?
Ne kullandım ben?
1850 yılına göndereceğim. Diyor ki fakat şöyle bir şey var. 10 yıl orada kalacaksınız ve geldiğinizde o yaşlanmamış olacaksınız.
Çok iyi.
Fakat etrafınızdaki herkes yaşlanmış olacak ve hayat devam edecek.
Hadi be.
Ama bunun karşılığında da size 10 milyon dolar vereceğim.
Tamam.
Oğlum sen ne dürüstsüz bir adamsın ya.
<laughs> 10 milyon dolar diyorsun abi.
Neyle gideceğiz?
Bu mu olay?
1800'e.
<laughs> Bu mu olay? Tesla'yla. <laughs>
<laughs>
Bir de 1800
Elektrikli. Tesla'yla gidiyorsun, elektrik bitiyor orada. Şarj edemiyorsun. İşte Tesla'yı bu sefer gerçek Tesla'yı bulman lazım.
Of.
<laughs> gerçekten
Çok kötü ya.
<laughs> Nikola Tesla'yı bulman lazım.
Gerçek Tesla'yı bulup
başında bekliyorsun hadi be abicim.
160 yıllık hemen o gelişmeyi sağlayıp arabanı şarj etmen lazım.
O da şeyle uğraşıyor. Alternatif akımla uğraşıyor. Dur bir git başımdan falan. <laughs> Edison bir taraftan, biz bir taraftan herifi bitiriyoruz.
Ana akımdan sıkılmış artık.
Yalnız 1800'lerde nereye gidiyoruz? O da çok kritik ha.
Bir Kentucky'ye giderim mesela. Benim aklıma orası geldi.
Oo güzel.
KFC açısından mı? Bugünkü sponsorumuz Kentucky Fried Chicken.
İşte belki biz buluruz. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Abi ne yaparsın mesela gitmişsin düşünsene oraya 1850 kalmışsın beğenmişsin falan ev tutmuşsun <laughs> 1850'de o zaman kiralar da düşük
Hı hı. Güzel.
Uygun. Ama hakikaten nereye gittiğimiz çok kritik burada.
şey değil.
Yani şimdi fakir bir ülke mi, Endonezya mı, Antarktika mesela.
Evet.
Yo yo ya mesela bu tür şey filmlerden mi yüklenmiş bilmiyorum, bu tür şeyler hep böyle şey gibi geliyor ya mesela gitsem ben Amerika'ya giderim değil mi?
Sıkıntılı.
Zaman makinesi de Geleceğe Dönüş filmini düşünüyorum Amerika'dan Amerika'ya dolaşır.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Amerika olur.
Ben gitsem dünyaya hiçbir katkım olmaz. İnsanlığa hiçbir şey yapmam. Giderim 10 milyon dolardan biraz avans alırım. Beylikdüzü'nü komple satın alırım. Nasıl olsa döneceğim ben buraya abi.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçek bir vizyonerle karşı karşıyayız farkında mısın?
Oradan 1850'de satın aldın.
Tabii tabii.
Döndüğünde sen zaman uzay çizgisini bozduğun için dünyayı uzaylılar istila etmiş olabilir.
Hayda.
O yüzden çok da büyük değişiklikler yapmaman lazım yani.
Büyük değişiklikler yapamazsın. Küçük mesela anlık takılmalara falan şey
Küçük şeyler.
He.
yapabilirsin.
Bir iki manita bir şey.
Ha.
<laughs> Anladın mı mesela? Düşünsene yürüyorsun mesela o sırada yanında şey var.
At bin, bil falan.
İşte adam röntgeni icat ediyor işte şey. William Conrad Röntgen röntgeni icat ediyor. Sen bakıyorsun böyle yeni anlamışsın röntgenin icat ettiğini. Tak alıyorsun şeyi oradan filmi.
Selamünaleyküm, bu röntgen mi ya?
<laughs>
Oğlum daha 10 dakika önce icat ettim. Ne yapıyorsun?
Ama ben buldum diyormuş.
Bırak.
Düşünsene. <laughs>
Abi sen otelden devam et ya.
Röntgeni bulan adam.
Sen Konrad'dan yürü.
Ve Conrad Otel'in açılış hikayesi bugünkü sponsorumuz.
Babacım aldım ben bunu. Bu arada bu gördüğün şey de L3.
Bir şey söyleyeceğim. Peki geçmiş <laughs>
Ben de L3'ü buldum, hadi bakalım.
L3'te şey var değil mi? Fıtık varmış onu buluyor aynı anda.
Lezyon.
Peki geçmişe dönsen neyi icat etmek isterdin? Mesela geçmişte 100 yıl öncedesin. Git 100 yıl önceye 1922. Ford T Model herhalde bu yıllarda çıkıyor.
Hı hı.
20-21 falan filan. Neyi icat edersin o yıllar? Arabayı bulunmuş düşünsene.
İcat.
Tarkan şarkısı bulabiliyorsun. Mesela Şıkıdım'ı buluyor musun 1900 yılında? <laughs> 1922. Oynama şıkıdım şıkıdım falan. İnsanlar seni şey ayıplıyorlar falan.
Spotify'ı icat edip hiçbir yerde dinleyememek de <laughs> üzücü olabilirdi yani.
Müziği burada yüklüyoruz ya. Nereden yüklüyoruz diyor. Düşünsene.
Paşamın en sevdiği müzikler playlistinde. <laughs> Sadece bir şarkı var. Ekleme bir. <laughs> İkinci yok.
Cumhuriyeti kurarken dinlediği şarkılar.
Ve ben...
Pick-up mikap vardı o zaman bu arada. İcatla buluş arasında da bir fark var diyorlar. Mesela matematik icat mıdır buluş mudur diye bir geçen bir tartışmaya denk geldim.
Hı.
4,5 saatlik bir YouTube videosu.
Nerede denk geldin diyecektim ben.
Dördüncü dakikada ben çıktım videodan zaten de.
<laughs> Sonuna gelsedir en son.
Yani mesela bir
En sonunda söylüyorlar düşünsene.
Buluş.
İcattır.
yani dünyada matematik vardı ve biz onu mu bulmaya çalışıyoruz? Yoksa dünyada olan şeyleri biz tanımlamak için onu icat mı ettik? Yani mesela bir adaya gittin, hiç kimsenin bulmadığı bir ada olsun.
Hı hı.
Galapagos adası. Oraya sen icat etmiş olmuyorsun. Adayı bulmuş oluyorsun.
Tabii bulmuş oluyorsun.
Ada zaten halihazırda var.
Gibi yani. Evet, ada var.
Ama matematik halihazırda yok ya, ben bir şekilde onu icat etmiyor muyum?
Ada işte var mı?
Var mı?
Sayılar mesela doğada var. Onun gibi bir şey. Öyle bir sen
Var değil mi? Şimdi şey geldi aklıma. 4, 8, 15, 16, 23, 42 sayılar deyince. <laughs> Değil mi? Bir şey söyleyeyim, o da adada geçiyor. Bak ada. Ada
Lost'tan bahsediyoruz değil mi şu
Evet.
desem var evet.
anda? Abi bu sayıları bence söylemeseydin şu anda. Podcast milyonlarca izlenecek ve zengin olacağız ama lanetli.
Ayda.
Lanetli bir zenginlik değil mi?
Aynen.
İşte buradan şey yapın. Peki bir şey söyleyeceğim. O adaya düştük. Lost adasındayız. Biliyor ıssız.
Islı mı ıssız mı ada abi?
Issız.
Issız ada, tamam.
<laughs> Issız bir adadayız. Düştük. Gerçekten şeyiz. Abi ne yapacağız falan filan diyoruz.
Üçümüz düştük ama değil mi?
Üçümüzüz.
Güzel.
Üçümüzüz.
Çok eğlenceli olur biliyor musun abi ya?
Ulan be, özel jetimiz gitti ama
Üçümüz düştük çünkü.
<laughs> Evet yani.
<laughs> Düştüğümüzden dolayı gitmiş olabilir. Ve şey kaldık abi adada, ne yapacağız falan ve dolaştık, adadan çıkamıyoruz yani çıkacak hiçbir yok, kapana kısılmışız. Aradan 24-25 gün geçmiş ve artık böyle kabullenmeye başlıyoruz ne olduğunu. İşte Berk balık tutmayı öğrenmeye çalışıyor bir taraftan <laughs> fakat bir türlü başaramıyor. Ondan sonra Anıl devamlı ormana yürüyor kendimi bulacağım diye. <laughs> Ben sahile böyle ateşler yakayım beni birileri görsün diye şey yapıyor.
Kendi iç dünyamda yürüyüşler. Help me yazıyor sürekli ama
<laughs> Help me yazamıyorum, H yazabilmişim. Sadece helikopter iner belki diye.
25 günde bir harf yazsam seneye kışa
<laughs> Çünkü çok uzun. Ay, içeriden taş toplayıp gelmesi falan çok uzun. Sonra bir gün abi böyle tak bir bakıyoruz, bir tane balon geliyor böyle.
Nevşehir'den.
Nevşehir'den kalkmış ve <laughs> Nevşehir'den kalkmış çocuk evlenme teklif etmiş.
İçinde bir tane çift var abi.
<laughs>
<laughs> Uzattıkça uzatmış oraya kadar gelmişler.
Ve bize neredeyiz diye soruyor adam. Biz diyoruz ki ya biz <laughs> ada bir buluş mudur, icat mıdır <laughs> falan diyor.
ada bir buluş bu da.
Sonra adam diyor ki bir kişilik yerim var. Düşünsene böyle bir şey var. Bir kişilik yeri var.
Abla var, adam var,
Hayda.
Bir de baloncu var.
Baloncu var.
baloncu var. 3 kişiler.
Evet.
3 kişiler, bir kişilik yer var.
Dördüncü.
Tarif ediyoruz. Diyoruz ki bu şu anda şuradasın. Buradan devam edersen gitmiş olursun diyoruz ama aramızdan birini alacak. Nasıl bineriz ona?
Ben taş kağıt makas öneriyorum ya. Ne diyorsunuz? Çok adice mi olur?
Oğlum ya kalacaksın. Çok acil. Belki 25 yılda sonra adada kalacaksın.
Yani
Düşünsene.
Ama dönüp almaz mıyız birbirimizi?
Dönüp alma yok.
gidene mi zor kalana mı peki adada şimdi?
Oo.
Ve biri de Cengiz Kurt oluyormuş aramızda. <laughs> Değil mi? Bu şarkıları orada yazmış.
Balonda şey geldi aklıma. Eğer demek ki balonun kapasitesi 4 kişilik.
Hı hı.
Baloncuyu öldürürsen balonu
<laughs>
Benim de aklıma o geldi.
uçuramazsın. Evli olan çifti adaya bağlayıp biz dördümüz baloncuyla gidebiliriz istersek.
Ama o kadar şey değil. Aşağıya indiremiyoruz. Adam halat atıyor aşağıya.
Bir dakika, bir dakika.
Sadece halatla tırmanabilirsin. Bir kişi çıkabilir.
Ha.
Tam bir kişi çıkacak işte.
Ben
Ben çıkayım.
Evli çiftlere atarım aşağı, siz çıkarsınız arkadan.
Sen taşla kafalarına vur.
Oğlum
Taşla kafalarına.
Ama kimse görmeden yap ki günah olmasın.
bir şey söyleyeceğim, öyle düşünmeyin ya. Öyle değil. Bir dakika, kimseyi öldürmüyoruz. Bu bir zeka problemi değil. Aramızdan bir kişinin gitmesi lazım.
He.
Kimin gitme? Dünyanın geleceği için o adadan kimin tekrar dünyaya dönmesi lazım? Ya da dünyanın geleceği için kimin o adada kalması lazım?
Dünyanın geleceği için
Dünyanın selameti için.
dünyanın geleceği için benim kalmam gerekiyor gibi geliyor. <laughs> Ama
Kardeşim.
Ya ben adayı sevdim galiba ya biraz.
sevdin mi?
Kalabilirim.
Abi emin misin ya?
Ama ikiniz varken keyifli. Ben o balona taş atıp
John Locke. John Locke. <laughs>
yani daha da kalabalık olalım falan da olabilir yani.
Ama aradan bir kişi gidince de sever misin?
İşte birebir de biz birbirimizi yeriz.
E tamam bunu düşünsün işte. Bırak Berk, biz şey yapalım.
<laughs> Evet abi.
<laughs> Bir kişi gitti, anladın mı?
İlker'le biz birbirimizi yeriz.
Biz hiç anlaşamıyoruz kardeşim.
Sen de kal.
O yüzden şey yap. Siz ikiniz kalın. <laughs> Ben gideyim diyeyim ki böyle böyle dediler. Öyle diyeyim. Lucifer diye de bir dizi var. Onu izlediniz mi hiç? Şeytanın...
Ben başlayacağım ona. Sen önerdin.
Şeytan.
Henüz izleyemedim ama.
Şeytan.
Çapkın bir şeytan galiba.
Çapkın şeytan. Peki bir şey söyleyeceğim size. Lucifer şeytan. Bunun barı var bu arada dizide. Dizide
Hı.
Oha çok iyi.
şeytanın barı var. Gidiyorsun böyle barda takılıyorsun falan.
Önceden beyaz yakalıymış ama değil mi?
<laughs> Beyaz yakalıymış.
Kapatmışlar o iki bir bar açmışlar abi.
Tabii tabii.
<laughs>
Bu gidiyor abi eğlence meğlence. Diyor ki ben gel diyor benimle yaşa. Ölümsüz olacaksın.
Bize teklif mi sunuyor Lucifer?
Evet. Ve tek bir şartı var.
Hı hı.
Haftada bir kere birlikte olacağız.
Şeytanla mı?
<laughs> Şeytanla.
Şeytan
Şeytanla bir olur musun? <laughs>
şeytanın cinsiyeti de önemli ya.
Ölümsüzlük. Şeytan, Lucifer erkek de.
Lucifer şimdi Lucifer erkek.
Yok ya ben almayayım, teşekkür ederim. <laughs> Yani
Ölümsüz.
Ölümsüz.
ölümsüzlük beni korkutuyor ya. Sizi korkutmuyor mu?
Niye? Hiçbir şeyden korkmayan Berk ölümsüzlükten mi korktu?
Ama ne yapacaksın yani?
<laughs>
Korkusuz bir büyük Berk.
Estağfurullah.
Hiç de öyle bir şey yok.
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Öyle atlarım, öyle zıplarım.
Ben yok canım.
Ha.
Şeytan gelince tırs.
<laughs> Korktun şeytandan.
R yaptın.
Ölümsüzlük nereye kadar ama ya? Hiçbir duygu düşünce yok. Bir şeyden korkmuyorsun. Yarın kesinlikle.
Bence hayatın bir sonu olması insanın mental sağlığı açısından iyi de bir şey. Yani ölümsüzlüğü ister misin?
Hı.
Ne kadar istersin?
Sen ister misin?
Ya uzun yaşamak isterim de ölümsüzlüğü teorik olarak ben istemem gibi geliyor.
Peki kısa süreli ölümsüz olmak ister misin? Seni bıçaklıyorlar mesela 3 gün boyunca.
Hı.
3 gün boyunca ölümsüzsün. Hiçbir şey olmuyor sana.
3 günlük ölümsüzlük kiti.
Evet.
19.90'a.
19.90.
Ve A101'de satılıyor. <laughs> Tekneyle birlikte veriyorlar.
<laughs> Bir,
200 stokla sınırlıdır.
<laughs> Gidiyorsun düşünsene böyle kapıdan girmeye çalışıyor.
İstediğim zaman başlatabiliyor muyum?
Herkes izdiham, herkes ölümsüzlüğü almaya çalışıyor falan.
orada birileri ölüyor.
Kapıda birbirlerini
<laughs>
<laughs> Adam öyle.
tam öldürmeye çalışıyorsun. Kiti almış ölmüyor adam.
Oyda.
Ama senin öldürmeye çalıştığını gördüğü için dönüyor ve sana saldırıyor.
3 gün ölümsüzsün. Ne yaparsın ya?
Ölümsüz olsam ne yaparım?
Ya bir kere normalde öleceğim bir şeyler yapmam lazım mantıken.
Evet. Mesela asansörde sıra var.
Öyle mi diyorsun?
Dördüncü katta atlıyorsun plazadan.
Oğlum neden ya? Bir şey söyleyeyim, ölümsüzsün ama şey gibi düşünme.
İşe gidiyorsun.
Estetik olarak devam ediyor. Mesela kolun bacağın kırık dolaşıyorsun ama ölümsüz.
3 gün mal gibi yatıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Ölümsüzsün ama sakatsın.
Sen geri zekalısın.
Artık kötürüm bir ölümsüzsün.
Atlamışsın aşağı. <laughs> Kötü. Ve
Ali Rıza Bey gibi gözlerinle anlatıyor sana.
ölümsüzlüğün de şey oluyor. Ölümsüzlük gittikten sonra da kötürüm devam ediyor.
Çok kötü ya.
Anlatıyorlar size bu geri zekalıya ölümsüzlük verdik işte diyorlar. Abi A101'de satmayın şunları ya.
9.90 10 lira farkla kötürümsüzlük de alabilecekken almamışsın işte.
Bir şey söyleyeceğim. Peki ölümsüzlüğün bittiğini nasıl anlıyorsun mesela? O sıkıntı çünkü.
Ölürsen anlıyorsun.
<laughs> İnşallah ölürsen anlamazsın yani.
Anya'yı Konya'yı görürsün abi o zaman yani.
Peki. İstisnalar Podcast serisinin 10. bölümünde ilginç sorularla saçmalama seansımızın sonuna geldik. Bizim için önemli bir bölümdü 10. bölüm. İlk iki haneli bölümümüz. Ölümsüzlükten, Lost'tan, Lucifer'dan, Nikola Tesla'dan, William Conrad Röntgen'den, ayrılıklardan, pankartlardan söz ettik. İlginç bir şekilde bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
İstisnalar.